Selam dostlar, ben e, selam dostlar ben Barış. Bugün kasa açılımı yapacağım. Yani yeni sezon geldi, size şöyle göstereyim. E, özel teklif dedik, özel teklifi de alacağım. O arka plan da değişmiş. Arka plan böyle olmuş beyler. Ondan sonra yeni güzel pas gelmiş. Ben almadım. Almayacağım. Kötü abi. Ondan sonra yeni kasaları Yeni kasalar geldi, onları aldım. Şimdi ise desteler, desteler var böyle gördüğünüz üzere. O zaman açmaya başlayalım. sıfır altı ne sıfır altı yok. sıfır altı yok. Arama bir tane sıfır birde patlatalım. Tabii önce des, önce önemsizleri açalım da. Aa lan destansı geldi. Boranca Galaktik ver lan püs. Boranca Galaktik var mıydı bende, yoktu. Oy. Yani. Tamam hadi bir tane daha patlattım burada. Sen de efsane verdi, ben açarım baba. Groza Raptor da sen. Şey Raptor. Ondan sonra otuz birde açalım. Böyle beyler, bayağı da video çekemiyorum çünkü içerik yok. Böyle size sınırlarınızı söyleyebilirsiniz. Ben sizin söylediğiniz sınırları açarım. Bir tane de ben tane de teklif bekliyorum. Ee, şey neydi onun, onun adına? İşte bir tane de teklif bekliyorum. Onu, onu alacağım. Onu oyna, oynanış videosunu falan çekeyim. Neyse fazla konuştum. Siyasi kuantumdan tanıtalım. İki desensi güzel. Gözümü kapattım. Evet, seksen yedi girdik. Hadi oğlum. Güzel bir şey. Kaybar. Kötü çıktı beyler. Şimdi beyler sınırsız veren kasalar da var. Seçebilirsin. Sınırsız. Sınırsız. Bunlar e, H K'dan geldi. Ben almadım. Şimdi kasaları da açalım şöyle. Ben nesini açalım. üç bin üç bin. Kötü. Ondan sonra bir tane Temmuz.
Tamam, bir ses açalım şöyle. İki efsane. Avga üç M P yetmiş altı ne on desen. Ona avradını. Oha. M P T M P T M P T nerede lan? Heh. M P yetmiş altı ne on desen gelmiş. Ee, bir de neyle? Aa, elinde derse görmüş lan. Videodayım. Anne videodayım. Yani abi bu video fail oldu, bu ne ya? Biraz daha çıkartma çıkarttım. Oha lan, burada ben bayağı şey çıkartmışım bu arada. Biraz da sandık bir şekilde. Abi bir ara bir tane sınırsız var ya. Şunu da açayım tane. on sekiz yıldız adı. Oo. Siz fırlatıcı ne yapın oğlum? Ürünler. Neredeydi lan o? Heh. Böyle dört tane çeviri. Oo, nişancı. Oo, evet. Güzel şeyler vuruyor beyler. Orada çevir, tamam. Hadi oğlum. Hadi oğlum sınırsız. Hadi lan sınırsız. Ha sen dokuz yıldız var. Yok. Salaklık. Ha, hadi lan. Abi sınırsız vermiyor lan bu kasalar lan oğlum. Eğer bu kasalardan almayın abi bir daha. Kasalar çok kötü abi. Bir yıldızlar oğlum, bu ne ya?
Aa, aa, sinir oldum. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Keşke para tutmaz olaydım. Anasını satayım ya. Abi çok kötü şeyler verdi. Aa, abi yapacak bir şey yok. Sınırsız çıkmadı abi. Bu kasalardan almayın abi. Sınırsız çıkmadı. Neyse beyler, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.